Türk basınının nasıl Amerikan doktrinine bağlandığı burada gireceğiz. Kim var burada? Strauss Huppe, Ufuk Güldemir. Bunlar dört kişidirler. Dört. Benim konuşmalarımdan bu araları çıkartıp başka yerlere koyun. Ben daha sizin sözünüzdeyim ama tıpkı bir senfoni gibi çeşitli tınıları veriyoruz. Bunu gireceğiz. Unutturmayın bana.
Notlarımda var hocam.
Ha. Hasan Cemal burada Strauss Huppe ile mülakat yapan Ufuk Güldemir. Ufuk Güldemir'in arkadaşı Yasemin Congar, Sedat Ergin. Ha, benden ne istiyorsunuz? Hiçbir şey istemeyin benden. Kitap okumayın, makale okumayın, İngilizce bilmeyin. Beni dinlemeyin. Ama Amerika ne istiyor diye merak ediyorsanız, siz sorunuzu, ilk sorudayız daha, evet. Aralara girdik. Hasan Cemal'e bakacaksın. Yasemin Congar'a bakacaksın. Sedat Ergin'e bakacaksın. Ufuk Güldemir'e bakamazsın. Bu dünyadan ayrıldı. Hemen onlara bakın. Ne yazıyorlarsa onları okuyun. Ne söylüyorlarsa onları okuyun. Mehmet Ali Birand'a bakın. Tecrübe konuşuyormuş. Onları kimse dinlemez. Yönetici olduğun CNN'in bir tarafını Amerika'ya verdin. Bu budur. Bu budur. Gayet açık. Onlara bakacaksınız. İsrail diye konuşacaklar. Bunları birazdan konuşacağız. Bunları Amerika'ya Strauss Huppe. Onlar kim? Ben kimim? Ben 20 yıldır bunları takip ederim. Strauss Huppe ile İstanbul'da hangi evde buluştuklarını bilirim. Doğan Avcıoğlu'nun bana o tarihte Yalçın, Hasan Cemal'i tanımasam, Cumhuriyet CIA'nin eline geçti dediğini de söylerim. O eski Hasan Cemal'i tanıyor. Hasan Cemal'i iki kişi yetiştirdi. Biri Doğan Avcıoğlu, ikincisi Yalçın Küçük. Gayet açık.
Demek ki bunlara bakacağız. Ha, tekrar geliyoruz sorumuza. Kürtler daha Kürt oldular. Hemen parantez. Bunları yazanlar, edenler bir de herkese haber versinler. İnternetten izlenebiliyor şimdi değil mi?
Evet.
İnternetten izlesinler.
Adresini vereyim mi hemen hocam?
Hemen verin.
www.ulusalkanal.com.tr canlı yayın bölümüne tıkladığınızda anında canlı yayından izleyebiliyorsunuz bu programı.
İnternetten. Bundan sonra daha da kolay olacak. Çünkü dünya teknolojisi gelişti.
Evet.
Aydın Doğan, Turgay Ciner frekansı önleyemeyecekler. Bakın AKP'ye yüklenmeyin. AKP verir frekansı. Onların tekelidir bu. Ulaştırma Bakanlığı bütün hazırlığını yaptı. Bu frekans Aydın Doğan, Turgay Ciner burada birleşirler. Aman kimseye televizyon vermesinler. Onlar da aşılacak. Teknoloji aşılıyor. Artık evlerden televizyon oluyor. Artık Mehmet Ali Birand, Fatih Altaylı, Fatih Altaylı'ya geleceğiz. Ona da geleceğiz. Fatih Altaylı'ya bunu göstereceğim. Kabadayılık neymiş? Bunu göstereceğim.
Sizi Kabadayı Profesör Asteğmen olarak tanıyor insanlar.
Evet, hayır bana kabadayılık yaptı. Onu şimdi görecek o.
Fatih Altaylı mı?
Vaktimiz olursa.
Peki.
Bana, benim adım bir savaşta 40 bin subay ve asker bana hayatımın en güzel adını verdiler. Kabadayı Profesör Asteğmen. O kabadayılığı Can Dündar'a da yapmış, bana da yaptı. Onu sonradan işittim. Can Dündar'a transfer etmiş, teklif etmiş. Can kabul etmemiş, fotoğrafını basıyor. Vay Fatih vay. Bana teke teke çıkar mısınız dediler. Cübbeli hocayı çıkartın siz dedim. Onun üzerine iddianameden bir şey oldu. Ona geleceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ona. Daha başındayız sorundan.
<laughs> Daha ilk soruya tekrar dönmemiz gerekiyor hocam.
Evet. Oraya gelelim.
İslamcılar biraz daha hoyratlaştılar. Zafer sarhoşluğu içine girdiler dediniz.
Oldu.
Kürtler daha Kürtleşti, Türkler daha Türkleşti dediniz. Buradan devam edelim mi efendim?
Türkler daha Türk, Kürtler daha Kürt, İslamcılar, İslamistler daha saldırgan, Kemalistler, sol Kemalistler, kadınlar, erkekler de şeriata karşı bir iç savaşa hazırlanıyorlar, kararlılar.
Türkiye bölünmüştür bu şu aşamada. Bu kadar çabuk bir dönemde bir düzeni bölme başarısını bir de Gorbaçov gösterdi. Sovyet düzenini bozdu. Çevirdi. Ben Oda TV'ye de söyledim, burada da söylüyorum. Bütün bunlardan şunu çıkartıyorum ki, herhalde Gorbaçov da İmam Hatip Lisesi'nden mezundu. Ne demek İmam Hatip Lisesi?
Ne demek hocam bu?
Bilgisizlik demektir. Acemilik demektir. Devleti tanımamak demektir. Daha önemlisi ne demektir? Öğrenme kabiliyetini yitirmek demektir. Öğrenme kabiliyetinin olmaması demektir. Kimin öğrenme kabiliyeti yok? Bugün Çankaya'daki zatın hiçbir öğrenme kabiliyeti yoktur. Hiçbir şey öğrenemez. Bütün Dışişleri Bakanlığı'nın diplomatları gelse İngilizce öğretemez. Yok, kabiliyet yok. Bitmiş. O meslek, o yol, tarikat yolu. Onları kabiliyetten o da. Doğru mu bu? 91'den beri, 91'den beri, 91'den beri burada Ankara'da olacak bir adam, bir zat, bir beyefendi, ana muhalefet partisi liderini Milli Güvenlik Kurulu'na aldı. Ne demektir bu? Halil Bey kardeşim, Halil Allah bu ne demektir? Hiç devleti bilemiyor ki, öğrenememiş.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi hocam?
Olur mu? Devleti bitiriyor. Sonra da ben öyle söylemedim, gelecekte dedi. Ne demek gelecekte söyledi? Ne demek? Bizim eski asistanımız Devlet Bahçeli noter dedi. Noter anlık iş yapar. Onu mu bize şey yapacaksın? Bunu söylediğini bilemiyor. Böyle şey olmaz. Ha, yüksek komutanlar. Özellikle paşalar. Yeni paşalar. Bunu ısrarla söylüyoruz. Siz harp akademilerden mezunsunuz. Orada da hiçbir şey öğretilmez. Her taşın üstünde söylerim. Söyleyinceye kadar tedbir aldılar. Bir daha söylerim. Harp Akademisi'nde Türk ordusunun seçtiği öğretmenlerin hepsi tarikatçıdır. Hepsi dediğim çoğu. Bir tane iki tane vardır. Hepsi Türk İslam sentezindedir. Ne devleti öğrenirsiniz ne bir şey. Değiştireceksiniz onu. Yoksa bizim konuşmalarımızı dinleyeceksiniz. Korkmadan.
Abdullah Gül Beyefendi ne kadar devleti bilmiyorsa, eğer şu ana kadar Genelkurmay'dan başvekalete bir yazı yazdığında, ey başvekalettekiler, Milli Güvenlik Kurulu'ndan önce veya sonra bir bakan heyetini bir araya getiremezsiniz, kanunsuzdur. Hiçbir yasada, Genelkurmay Başkanı'na arz ediyorum, hiçbir idare kurulumuzda Milli Güvenlik Kurulu'na katılan bakanların ayrıca bir araya geleceği yazılı değildir. Halilullah gelirse ne olur? Hizip olur. Hizip olur.
Bakanlar Kurulu içinde bir başka Bakanlar Kurulu hizbi.
Hizip olur.
Evet.